Mutlu olmak istemeyen sensin.
Yasemin, gencecik kız. Çekinmiyor musun böyle eve girip çıkıyor?
Kimden, Murat'tan mı? Murat'ın tarzı değil böyle şeyler.
Çok güzel değiller mi?
Deniz atı mı o?
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Küpeye mi bakıyorsun?
Çok güzellermiş.
Murat'ın hediyesi.
Sana haksızlık etmek istemiyorum.
Şu an size vermişsin. Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın? Kim gelmiş?
Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Kimse sınanmadığı aşkın masumu değildir. Osman Sınav'dan Gel Dese Aşk.